Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz. on beş günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, bugün kartlarımız attı kendini sevgili ikizler. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi beş rakamı arkadaşlar tarotta bir kaos enerjisini temsil eder. Beşli vadelerden bu yana, beş gün ya da beş haftalık süreçten bu yana duygusal ve düşüncesel anlamda bir kaos sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Bu bitiremediğiniz bir toksik ilişki, bir türlü hani bitiremediğiniz bir iş, bırakmak zorunda kalamadığınız bir iş durumu da olabilir. Yani burada sizi huzursuz eden, duygusal anlamda da zihinsel anlamda da sizi huzur eden bir durumdan özgürleşme enerjisi var arkadaşlar. Bu durumla ilgili bir denge yakalayacaksınız ama bu durum arkadaşlar alacağınız bir karar neticesinde yaşayacaksınız. Ve Joker kartı yüklerinizden kurtulmuşçasına kendinizi bir kuş misali hafiflemiş hissedeceksiniz. Peki bu tam olarak neyle ilgili soralım sevgili İkizler Burcu. Kupa ikilisi, Kupa kraliçesi, Tılsım prensi, Tılsım kralı, değnek dokuzlusu ve Adalet kartı, bir kart daha kupası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu bir iş kaybının, bir hak edişinizin elinizden alınmasıyla veya verilmemesiyle ilgili bir korku, bir endişe, bir kaos enerjisi olabilir. Daha çok bir miraslık durumu olabilir ya da bir boşanma sürecindeyseniz burada hakkınızı alamamak, karşı tarafın sürekli sizi haklıyken haksız duruma düşürmesi, buna dair gösterdiği çabalar, buna dair gösterdiği eylemler sizi ruhsal anlamda da oldukça yıpratmış olabilir. Şimdi burada değnek dokuzlusu ve değnek ikilisiyle beraber beklediğiniz bir haber var. Bu daha çok bir hukuksal sürecin bitmesi veya arkadaşlar aldığınız bir danışmanlık süreciyle Sizin lehinize bazı durumlar, durumların gelişmesini istemenizle alakalı da olabilir. Şimdi korkularınız, endişeleriniz var. Olmaz dediğiniz bir durum olacak. Gelmez dediğiniz bir durum gelecek. Yani burada bir hak edişinizi almak, bir maddi anlamda ferahlamak, aynı zamanda bir kuş misali hafifleyeceğiniz, artık bir zorluğu geride bırakacağınız bir dönem adım atacaksınız. Bir anlaşma, bir sözleşme, bir uzlaşma var arkadaşlar. Burada karşı tarafla artık bir uzlaşı yoluna giderek bir şeyleri bitirebilirsiniz. Bir şeyleri sonlandırabilirsiniz. Bakın bir kaybetme korkunuzdan kurtuluyorsunuz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki burada sevinç gözyaşı dökeceğiniz, ilahi adaletin de tecelli edeceği bir durum var. Şimdi birçoğunuz için bir miraslık durum da olabilir arkadaşlar. Burada bir hak edişinizi alma büyük bir nasip var ve bu da sizin maddi kapınızla ilgili bir ferahlık enerjisine götürecek. Evet sevgili ikizler, bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şimdi burada korktuğunuz, endişelendiğiniz bir şey var. Sanki bir şeylerin ortaya çıkmasından korkuyorsunuz. Bu ayrı bir enerji arkadaşlar. Karışıklık olmasın lütfen. Şimdi korktuğunuz, endişelendiğiniz, gizlediğiniz ya da gizli yaptığınız durum ya da durumlar her neyse bu dönemde bunlar açığa çıkabilir ama bir arkadaşınızın size ihanetiyle bir sırrınız, bir durumunuz ortaya dökülebilir. Hatta yedi gün ya da yedi haftalık süreçten bu yana bazı korkular, bazı kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü şüphelendiğiniz, kuşkulandığınız bir durum bu dönemde gerçeğe dönüşecek. Bir durumun arkadaşınız tarafından ortaya dökülmesi enerjisi var sevgili İkizler Burcu. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişi olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Değnek yedilisi, tılsım beşlisi, kupa altılısı, ölüm kartı ve tılsıması. Şimdi burada alacağım, bakar mısınız? Güneş kartı ve ölüm kartı ile geldi arkadaşlar. Şimdi beşli vadelerden bu yana beş ay ya da beş haftalık süreç, daha çok beş aylık süreç de olabilir. Bir de iki bin yirmi dört Mayıs ayından bu yana da olabilir. Şimdi bir zorluk var. Mücadele verdiğiniz, zaman zaman ne kadar tükenmiş hissetseniz de mücadele etmekten vazgeçmediniz. Bu bir iş arayışı olabilir, bir para sıkıntısını çözmek, bir borç durumunu çözmek, bir maddi kaybınızı geri almak. Örnek veriyorum, bir e, kandırma sonucu bir kayıp yaşamışsınızdır. Bununla ilgili bir mücadele de ver, veriyor olabilirsiniz. Şimdi bu dönemde kupa altılısıyla beraber geçmişten gelen bir etki ölüm kartıyla beraber bitecek. Ama bu mücadelenizin bitmesiyle olacak. Çünkü mücadele ettiğiniz bu durumla ilgili bir hak edişinizi alma, bir sorundan kurtulma, bir iş arayışı içerisindeyseniz iş haberi alma, enerjisi var. Ve güneş kartı diyor ki bu nasip öyle bir etki yaratacak ki hayatınızda, yani güneş yeniden doğacak. Güneş karanlığınızı aydınlatacak sevgili İkizler Burcu. Artık enerjinizin yükseldiği, motivasyonunuzun arttığı, sevdiklerinizle bolca vakit geçireceğiniz ve kendinizi huzurda, güvende hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani tılsım beşlisi enerjisinden, ölüm kartı enerjisinden ve bir de güneş kartı enerjisine geçmek çok nadiren gelen enerjiler arasındadır arkadaşlar. Ee, bir diğer enerji ise ilişkinizde, evliliğinizde, aile içerisinde bir süredir bazı böyle aksilikler yaşıyorsunuzdur. Bir türlü denge oluşmuyordur. Bu dönemde bununla ilgili çok güzel bir yenilik enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili İkizler Burcu için. Kupa Prensi, Kılıç Prensi ve Kılıç Ası. Şimdi burada bir e, iletişim adımı alacaksınız. İletişiminiz oldukça kuvvetli olacak. Zaten siz bir İkizler Burcu'sunuz arkadaşlar. Bir hava elementisiniz. Burada geçmişte bıraktığınız ama sizi özleyen bir kişiden alacağınız bir adım olacak. Bu adım sizi heyecanlandırabilir. Böyle içinizi kıpır kıpır yapabilir. Çünkü bu kişiye karşı duygusal bağınız hala devam ediyor. Bir hediye alabilirsiniz. Bir sürpriz ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişiyle bir kalabalık ortamda denk geldikten sonra da bir şeyler yeniden alevlenebilir. Bu kişi sizi tamamen zihninde, kalbinde bitirmemiş arkadaşlar ki zaten sizin de bu kişiyle hala devam eden duygusal bir bağınız var. Bir şeyler tamamen kopmamış ve bu kişiden alacağınız çok güzel bir iletişim adımı olacak. Evet, tılsım ikilisi ve tılsım şövalyesi. Zaten kişi ikili vadelerden bu yana adım atmak istemiş ama neyi nasıl yapacağını bilememiş. Artık bu dönemde de alacağınız çok güzel bir iletişim adımı olacak. Ee, Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişi olabilir. Bir de Akrep, Yengeç, Balık bir Akrep, Yengeç, Balık etkili bir kişi olabilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.